Mesela sönük demeyeyim ama biraz pandemi etkisiyle, biraz hep şampiyonlukların belli takımların dışına çıkmamasıyla şampiyonluk kutlamaları konusunda biraz coşkusu düşük zamanlar geçirdik biz. Sanırım Trabzonspor'la bu hikaye bitecek. Yani çok sağlam kutlayacaklar. Türkiye'nin her yerinde. Trabzon'dan görüntüler verebilirsin ama şampiyonluğu ilan ettikleri gün sanırım Türkiye'nin dört bir yanında inanılmaz farklı şampiyonluk kutlamaları görürüz biz. Büyük coşkuyla.
Bir de uzun sürecek herhalde bu yani.
Tabii tabii. Birkaç gün, aynen öyle.
<laughs> Hani şöyle de var.
Birkaç gün sürer kesin.
Hani son hafta şampiyon olmayacağı için mesela Beşiktaş'ın şampiyonluğu geçen sezon son hafta geldi. Son saniyelerde geldi hatta.
Aynen.
Ama Trabzonspor muhtemelen daha erken bu şampiyonluğu <laughs> evet, ilan edeceği için bu haftalar sürecek bu
Evet. Hazırlık yapabilirler diyorsun. Evet.
Kesinlikle.
şampiyonluk coşkusu. Bir taraftan da tabii önümüzdeki sezonun da hazırlıklarını yaptıklarını dile getirmişlerdi.
Bir de kaç sene oldu o şampiyon olmaması? Bayağı bir olmuş değil mi?
Bayağı uzun oldu. 28 yıl, 37 mi?
28 ay.
38, 37 yıl olmuş.
Evet.
Oo, bayağı bir uzun.
Yani bu kadar bekledikten sonra da böyle bir şampiyonluk olurdu zaten.
Yani artık. Hak ediyorlar gerçekten.
Açık ara. Açık ara gidiyor.